Yeni videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda evet bir organizer. Süper. Tabii sadece bu değil. Ah, geldim yanlışlıkla. Her açılacaktı. Yeni odam için bir alışveriş yapmıştım. Annemle. Annem, babam, ben. Şimdi bunu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle az önce de gördüğünüz gibi makyaj organizeri aldım. Bunu BİM'den aldım ben. Gerçekten çok güzel. Zaten ben şu anda yazlıkta olduğumuz için benim buraya o kadar malzeme götürmüyorum. Benim normal Darıca'daki zaten onun da bir videosu var. Onu da kanalımın aşağıdan kanalıma tıklayarak o videoda görebilirsiniz. Daha büyüğü var. O daha büyüğünü ama yani Darıca'da çok fazla kozmetik eşyam olduğu için kullanıyorum. Burada o kadar sadece lip balmları falan var. Her neyse, çok uzatmadan başlayalım. Şöyle jelatinle bir kaplı. Öncelikle jelatin deniyor değil mi buna? Evet. Galiba. Bir şeyle kaplı koruma şey var. Streç film gibi bir şeyle kaplı. Zaten genellikle bu tarz şeyler hep böyle şeylerle kaplı. Bu tarz şeyler hep böyle şeylerle kaplı oluyor. Yanıma çöp almadım. Keşke bir poşet falan alsaydım en azından. Şöyle bize bir resim göstermişler. Buraları katlanmış sanmıştım. Instagram hesabına baksam mı acaba? Esta_store Instagram hesabı. Tam görünüyor mu? Bilmiyorum. Tam görünüyor mu? Hiçbir bilgim yok. Ben şimdi şöyle kameraya bir geçeyim. Tam görünüyor mu diye. Her neyse, Esta_store diye yazılıyor. Organizer'ın şöyle bir küçük bir resmini vermişler bize. Nasıl yapılabileceği hakkında. Şimdi benim bir tane de büyük bir kutum var. Ona ojelerimi, göz kalemlerimi, maskaralarımı falan koyuyorum. Ama bu bana lip balmlarım ve deodorantlarım için ihtiyacım olabilir buna. Şöyle. Belki oje falan da koyarım yani. Oje koymam da maskaraları... Ay maskaram bu kadar yok ki burada. Göz kalemlerini ve eyelinerları buraya koyabilirim.
Her neyse. Bunu daha yani yapacağım şeyini. Bunun şeyini de yapacağım. Adını söyle. Ah, için düzenlemeyi de yapacağım. Şimdi ikinciye geçebiliriz. Bu daha doğrusu ihtiyacım da olan bir şeydi. Parlatıcı vücut losyonu. Bunun da üstüne jelatini vardı ama ben tabii ki jelatini açtım. Ve kokusuna baktım. Gayet güzel kokuyor ve o kadar da parlatmıyor ama hafif bir parlaklık veriyor. Yani memnun kaldım. Ben bunu daha önce bir yerde görmüştüm zaten. Bunun pembesi, bu rengi bir de şey vardı, silver vardı. Yani gümüşü vardı. Pembede bu arada Angie Hutton Unicorn serisi. Pembede Unicorn is Whisper yazıyordu. Unicorn dedikoducu mu oluyor? Fısıldayıcı mı oluyor? Galiba fısıldayıcı. Fısıldamak da whisper çünkü. Bunda Dream Look a Unicorn. Hayaller, rüyalar unicornlara benzer gibi bir şey galiba. Yanlış çeviriyor da olabilirim. Gri'de ne ve yani gri değil de gümüşte ne yazdığını tam hatırlamıyorum. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şu altın kaplaması da güzel. Şimdi birazcık oh mis gibi kokuyor. Ben daha önce de sıkmıştım. Onun parlaklığı da var. Şöyle tam belli oluyor mu bilmiyorum ama. Evet, bunu belki buraya koyabilirim. Ama çok büyük olur her neyse. Evet, geldik en sevimlilere. Odam için iki tane tablo aldım. Biri düz olmak, biri de yatay olmak şekilde. İlk düz olanı açacağım. En güzelini en sonunda göstereceğim. Balerinle süper bir tablo. Bunları ikisini de annem seçti ve ikisini de çok beğendim. Bir tane kelebekli vardı ama onu o kadar sevmedim. Bu çok sevimli. Bunu kendim çizdim diye de pazarlayabilirim bu resmi. Çünkü çizilmişe benziyor ama yok. Sanki gerçekten yapacak gibi konuşuyorum bir de. Bunun da üzerinde bir jelatin var. Bunu da açalım. Öncelikle bir delik açtım. Bu iki tane tabloyu da Tekzen'den aldım. Aldık daha doğrusu. Tekzen'e çocuklar gidemiyordu. Annemler seçti. Oradan aldım. Vücut losyonunu ve organizeri abimden aldım.
Evet. Aa, böyle çok güzel üçgenler çıktı. Ben bunları kullanırım. Kare. Evet. İki de buradan çıktı. Ah, açamadım. Gerçekten çok tam bir genç kız odasına uygun bir tablo böyle. Tuval. Ben yani çok beğendim. Şimdi tam görünüyor mu bilmediğim için, emin olamadığım için şöyle geçeyim. Gayet güzel bir tablo. Evet, geldik en sevimliye. Köpek ve kedileri çok seviyorum. Ve bu tabloyu da görünce aşık oldum diyebilirim. Çok sevimliler ya. Şurada bir delik var sanki de. Aynen, bir delik varmış. Rahatça açmak için bir delik koymuşlar ama ben o deliği nedense bulamadım. İlk. Aa, birden naneli lollipop koktu. Naneli şekerleme koktu. Laleli diyordum. Aa, çok güzel. Aa, oldum birden. Biraz bu üçgenler benim çok hoşuma gitti. Nerede kullanırım bilmiyorum ama nedense bunlarda bir ışık var gibi geliyor. Kedi ve köpek bakar mısınız ya şu sevimliliğe? Arkalarında kolayca asmak için galiba bir ip var. Diğerinde de vardı. Şöyle. Siyah beyaz bir resim ama arkasındaki çiçekler pembe nedense. Ama güzel. Köpek küçük golden yavrusuna benziyor. Çünkü zaten yoksa kedi gibi böyle olurdu. İlk başta eğer siyah olsaydı labrador da diyebilirdim. Ama gelen yavru golden'a benziyor. Aşırı sevimli. Hep istediğim köpek türlerinden biridir. American Pomeranian. Burada da bir kırma kedi var. Yani öyle görünüyor siyahtan. Golden'ı anlayabildim de. Gerçekten bu da muhteşem bir tabloydu. Evet. Bir tane de normal, sevimli, yumuşacık bir yatak örtüsü var yatağım için. Mavi vardı ama ben ilk mavi dedim. Sonra annem yatağına bu daha çok uyar dedi. Ben de okey. Evet, burada bir sürü çöp birikti. Neyse, bu üçgenlerle benim bir işim olmaz diye düşünmeye başladım. Atıyorum. Evet. Amma da jelatinli oldu. Her neyse, ben şimdi buradan lip balmlarımı ve eyelinerlarımı alayım. Daha niye yere düşüyorsunuz? Alacağım sizi.
Şey baktım. Evet. Buradaki lip balmlarımın sayısı da az. Normalde lip balmlarım bu kadar. Bugün bir lip balm alacaktım ama şimdi Migros'ta pahalıydı. Ama o fiyatın 2-3 lira fazlası A101'de bir deodorantla birlikte satılıyordu. O yani daha cazip geldi. Çünkü hem deodorantla veriyorlar yanında. Baby Lips'in Sport'uydu. Bu Peach Kiss serisinden. O çok güzel renk veriyor ya. Keşke alabilseydim. Ham hamlar çalmış benim. Üzüldüm gerçekten. Böyleydim bak. Ham hamlar çalmış benim lip balmımı. Yapıyordum ben. <laughs> Delirmiştim. Evet. Yok. Şimdi şöyle yapayım. En alta koruyucu BlisteX'in bir koruyucusu var. Blistex. Nivea'nın iki tane hem renk veren hem de koruyan çok güzel bir ikilisi var. Bir tane Fanta'lı Lips Marker var. Ve Baby Lips'in Peach Kiss serisinden lip balm var. Böyle oldu. Ben beğendim açıkçası. Evet. Şimdi buraya bu göze eyeliner'ı, maskarayı falan dolduracağım. Kaş şeyi var. Saç maskarası, kaş maskarası. Yani boya. Onu ben kullanmıyorum. Bunu bazen annem bir kere aldı da kullanmadı. Çünkü kötü bir renk. Zaten annem yani sapsarı olduğu için ben biraz daha açık kullandım. Benimkine koyu gelir yine. Ben sevmiyorum. Yapmacık, çok iğrenç görünüyor onlar. Ama eyeliner'ı, maskarayı ve şeyi seviyorum. Göz kalemi. Daha göz kalemi hiç sürmedim. Onun yerine hep eyeshadow kullandım. Evet. If you are gonna see me. Bunlar da böyle oldu. Evet. Şimdi öncelikle bunu koysam mı acaba buraya? Ben bunu buraya koymayacağım ya. Çünkü bunun benimle çok uyumlu bir şey var, onu göstereceğim. Buraya full ojeleri koyacağım. Şimdi koyacaklarımın hepsi Koton'dan. Daha farklı. Koton'un Sky Night adlı bir ojesi var.
Yine Koton'un Vibrant Pink adlı bir ojesi. Bright White adlı ojesi yine Koton'un. Bu da 307 numaralı Gabrini'nin bir ojesi. Flormar'ın bir tane 404 numaralı ojesi. Kalyo'nun tırnak yiyenler için bir ojesi. Tabii ki de tırnak yemiyorum. Bunu parlatmak için kullanıyorum. Yani ojeyi sürersin, üzerine bir kat daha parlasın diye ondan sürersin ya. O açıdan kullanıyorum ben bunu. Bu organizatör gerçekten güzel oldu. Şimdi bu kaldı. Bunu ne yapayım? Tabii ki bu videomla ilgili değil, yapacağım. Şimdi sizlere bunu uyumlu şey göstereceğim. Bu organizatör rafları da birkaç gün önce geldi. Hepsi burada da. Onları diğer kanalımda görebilirsiniz. Yani daha açmadım kanalımı ama açacağım. Şu şeyi, üçlüyü çok seviyorum. Pembesini alsaydım daha uyumlu olurdu ama böyle çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Evet. Şöyle çıkan kirleri bir göstermek istiyorum. Şunu böyle koyayım. Evet. Şimdi. Ay, yere düşürdüm. Her neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldim. Umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Kanalıma buradan abone olup buradan beğenmeyi, buradan da bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.